Önceki gün Ankara'dan yola çıkan ve dün Diyarbakır'a ulaşan Turistik Diyarbakır Ekspresi bugün tekrar Ankara'ya doğru yola çıktı. Ekspresin ilk durağı ise Elazığ Yolçatı İstasyonu oldu. İstasyonda çiçeklerle karşılanan ziyaretçiler otobüslerle tarihi Harput Mahallesi'ne gitti. Otobüslerle Harput'a götürülen kafileyi Halk Oyunları ekibi karşıladı. Musiki Müzesi'nde kendileri için düzenlenen Kürsübaşı dinletisine katılan turistler daha sonra Kahve Fincanı Müzesi, Arap Baba Türbesi, Ulu Cami, Hoca Hasan Hamamı ve Seyir Terası'nı gezdiler. TÜRSAB Harput Bölge Temsil Kurulu Başkanı Cuma Gülnar, turistik trenin Elazığ'a gelmesinden dolayı oldukça memnun olduklarını söyleyerek turistlerin karşılanması noktasında destek olan tüm paydaşlara teşekkür etti.
Evet, bugün bir heyecanı paylaşıyoruz. Ee, Ankara Kurtalan Ekspresi olarak geçen, Diyarbakır'da final yapan ve dönüş yolunda da Elazığ'ımıza uğrayan, şehrimizde dört saatlik bir mola verecek Ankara Turistik Trenin seferini karşılamış bulunmaktayız. Sağ olsun belediyemiz, e, yerel otoritelerimiz hepsi güzel bir organizasyon, güzel bir karşılama yaptılar. Bugün bu heyecanı hep birlikte paylaşıyoruz. Umuyoruz bu sürekli devam edecektir. Sürekli bir talep olacaktır ve şehrimizin tanıtımına çok büyük katkıda bulunacaktır.
Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, turistik trenin Elazığ'ın tanıtımı noktasında oldukça önemli olduğunu belirterek Elazığ'ın bir turizm destinasyonu olması noktasında gayret göstereceklerini ifade etti.
Bugün önemli bir günü yaşıyoruz. Elazığ'ın e, gerçekten hak ettiği, hak ettiği bir şekilde Türkiye'mize, insanlarımıza tanıtımı için bir ilk başlatıldı ve Diyarbakır, Ankara Diyarbakır Ekspresi, e, Turizm Ekspresi bir anlamda şu anda e, Yolçatı Garı'ndan yüz elliye yakın misafirlerimizi e, aldık. Onlara bu anlamdaki bu turistik e, tren seyahatinde öncelikle Harput'umuzu, sonrasında da Elazığ'ımızı tanıtmak için buradayız. Ve e, ilimizin dinamikleri, valimiz başta olmak üzere Elazığ Belediye'miz, İl Kültür Turizm Müdürlüğü işbirliği içerisinde bu e, gelen misafirlerimizi burada ağırlamakla e, Elazığ'ımızı e, ve özellikle de Harput'umuzu tanıtarak inşallah e, Elazığ'ın Türkiye'de e, hak ettiği bir şekilde e, turizmden nasibini alacak bir e, şekle getireceğiz.
Kültür ve Turizm İl Müdürü Ahmet Demirdağ, turistik trenle Elazığ'a gelen turistlerin oldukça memnun kaldığını söyleyerek bu memnuniyeti kalıcı hale getirmek için çalışmalarını sürdüreceklerini kaydetti.
Gelen misafirlerde çok olumlu etkiler var, çok olumlu izlenimler var. Bu izlenimlerin daha kalıcı olması için de bizler de şehir olarak bütün aktörler, valiliğimiz başta olmak üzere, belediye başkanlığımızın çok önemli destekleri var. Ticaret Sanayi Odası Başkanlığımızın hakeza, yine TÜRSAB Bölge Temsil Kurulumuzun önemli çalışmaları var. Hep beraber şehrimizi tanıtmaya, bölgemizi tanıtmaya, bölgemizdeki turizm faaliyetlerinin daha aktif hale gelmesi için aktif bir şekilde çalışmaya gayret ediyoruz. Umuyorum bunlar devam edecek. Tatvan treniyle de beraber şehrimiz önemli bir turizm destinasyonu haline gelecek.
Yerli ve yabancı turistler karşılamadan oldukça memnun olduklarını söyleyerek herkesi turistik trenle Elazığ'a gelmeye davet etti.
Turistik Diyarbakır Ekspresi'ne İstanbul'dan katıldık iki gezgin olarak.
Ben İzmir'den katıldım.
Ben de İstanbul'dan katıldım.
<laughs>
Elazığ'da çok güzel karşılandık. Gerçekten bu kadarını beklemiyorduk. Hem şehri çok beğendik hem de çok güzel karşılandık. Bu karşılama için çok teşekkür ederiz.
Gittiğimiz her yerde çok güzel karşılandık ama burası ekstra çok güzeldi.
Evet.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
E, Bu trenden alınıp bu- buraları gezilmesi çok güzel bir olay. Yani bizim e, bakış açımız da değişiyor. Memnun kaldık yani. Bir sıkıntı yok.
Çok güzel, çok memnun kaldık. Herkes gelsin, görsün inşallah isteriz. Vallahi çok güzel. Yani organizasyon da çok güzel. Burada gezmemiz, değişik yerler görmemiz çok hoş, çok güzel. Herkese tavsiye ederim.
Aa, İlk izlenimimiz çok güzel, gelirken yolda çok güzel manzaraları gördük. Çok fotoğraflarımızı da çektik. Karşılama da çok iyiydi, çok sevdik.
İşte Elazığ, Elazığ'da önceden zaten haberim vardı çünkü sınıf arkadaşım işte burada doğmuş. Bana anlatı güzel bir şehir olduğunu ama açıkçası inanmadım. Ama buraya geldim, anladım ki gerçekten doğru demiş adam. Şu anda da Harput Kale'deyiz. Çok enteresan bir yer, çok tarihi, geleneksel bir yer. Burada şu an izliyoruz ve şu ana kadar çok sevdik.
Ee, Biz dün e, Diyarbakır'daydık. E, Diyarbakır tarihi şehir ama biraz şey havası kuru. E, Burası Elazığ e, daha yeşillik böyle güzel geldi yani. Şimdi Harput Kalesi'ndeyiz. E, Çok güzel. E, Şimdi onun tarihiyle ilgili e, rehberlerimiz bilgi verdiler. E, Bakalım yani heyecanla bekliyoruz devamını yani.
Kafilenin son durağı ise Kapalı Çarşı oldu. Burada alışveriş yapan turistler Elazığ'ın orcik, ağın leblebisi, badem şekeri, dibek kahvesi gibi sevilen lezzetlerinden tadarak alışveriş yapma imkanı buldu.